Merhaba sevgili yükselen ikizler burçları. Ekim ayına ait iki tutulma ve diğer önemli açılarla ilgili yorumlarım için hoş geldiniz. E, tutulma etkileri bir süredir başlamıştı. E, Ekim ayı başından itibaren de e, tetiklenmeler başlayacak. Öncelikle iki Ekim'de Merkür-Neptün karşıtlığı e, kesinleşecek. Sizin kariyer, e, başarı, e, geleceğe yönelik hedeflerinizle ilgili e, aileniz, aile büyükleri arasında e, kalacağınız, bocalamalar yaşayacağınız e, bazı konulara e, işaret ediyor. E, örneğin bir e, şehir, ülke yer değişikliği e, olabilir bu e, ailenizle e, dengeyi belki e, bozan, e, sarsan konu. Belki e, bir gayrimenkulün e, alımı, satımıyla ilgili olabilir. Aile büyüklerinizin e, size düşen sorumluluklarıyla ilgili bir e, problem olabilir. Belki boşanma sürecine e, girdiniz. E, mal paylaşımı olabilir. Çocukların velayetinin alınması, verilmesi e, konuları e, gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili aile üyeleriyle e, sıkıntılar yaşayabileceğiniz, belki biraz güveninizin sarsılabileceği, e, şüphe e, duyabileceğiniz e, gündemler olabilir. E, önünüzü göremeyeceğiniz e, bir haftalık e, süreçte olacaksınız. Ayrıca bu açının e, şöyle bir etkisi daha var. Kendiniz dışındakileri suçlamaya e, biraz yatkın olabileceğiniz bir e, süreç olacaktır. E, bu hafta bu konulara e, dikkat edebilirsiniz. dört Ekim'de Mars'ta Güney Ay düğümü kavuşumu gerçekleşecek. E, hayatınızda size moral, motivasyon e, sağlayan e, neler var e, diye sorulsa öncelikle çocuklarınız dersiniz. E, çocuklarınız, aşk ilişkileriniz, e, sevgiliniz, e, belki e, uğraştığınız e, hobi amaçlı e, konular var. E, belki ürettiğiniz sanat eserleri var. Bazılarınız e, kripto para, borsa e, alanlarıyla motivasyon e, buluyordur. E, bu gibi konularda e, ki burası güneş tutulmasına, yani bu etki e, Mars'ta Güney Ay düğümü kavuşumu e, on dört Ekim'deki güneş tutulması alanına bir e, atıf olacak. E, dolayısıyla bu konularla ilgili e, size hizmet etmeyenler konusunda, çünkü Güney Ay düğümü alışkanlıklarımız, e, tutunduğumuz, e, alıştığımız e, konular, kişileri gösteriyor. E, siz de bu konularla ilgili e, bakış açılarınızı belki e, değiştirmeniz gerektiğine dair Bağımlılık geliştirdiğiniz konu ya da kişilerden uzaklaşmaya, onları hayatınızdan çıkarmaya dair on üç günlük bir etkide olacaksınız. Belki çocuğunuz tüm uğraşlarınıza rağmen okulla barışık değildir. Bu dönemde bakış açınızı bu tetiklenmeyle değiştirerek belki bir yeteneğini fark edip onu geliştirmeye odaklanabilirsiniz. Aşk ilişkinizde ve diğer bahsettiğim uğraşlarınızla ilgili sizi artık motive etmeyen, e, mutluluğunuza e, engel olan, e, hayat motivasyonunuzu olumsuz e, etkileyen e, kişileri, e, yine konuları bırakmanızı e, fark ettirecek bir e, tetik diyebiliriz. Tabii ki bunlar sıkıntılı e, bir şekilde gündeme gelebilir. Dolayısıyla mental olarak hani dinlediğinize göre o konularda gündeminiz varsa eğer böyle gündemleri bekleyebilirsiniz. Sıkıntılı bir şeyler bekleyebilirsiniz. yedi Ekim'de Güneş'le Jüpiter'in bir yüz ellilik açısı olacak. Jüpiter yıl sonu dahil retroda olacağı, sizin kontrolünüz dışında, sizden gizlenen olayların olduğu, çekememezliklerle, kıskançlıklarla, gizli düşmanlıklarla mücadele edebileceğiniz bir alan olan on ikinci evinizde retroda olacak. on altı Mayıs'tan bu yana bu alanda sizlere destekler bulmanız konusunda yardım etti. Yani profesyonel destek de bulmuş olabilirsiniz. Bu konularda size yol, yön gösterecek dostlar, bağlantılar da bulmuş olabilirsiniz. Dolayısıyla bu desteklerin azaldığı bir dönemden geçiyorsunuz. yedi Eylül'den beri, çünkü retroya o tarihte girdi Jüpiter. Bu alanda dış desteklerin nispeten azalı, azalmasıyla biraz depresif ve yalnız hissetmeniz söz konusu olabilir. Burası iç dünyanız olduğu için iyileşmeniz, yeniden yapılanmanıza dair kendi kendinize kalıp sorgulamalar, belki kendinizle yüzleşmeler yaşayacaksınız. Tabii ki bunların hepsi kendinize her durumda yetebilme yeteneğinizin yeniden kuvvetlenmesi için yaşamanız gereken tecrübeler diye bakarsanız da bu süreci yaşarken size daha kolay atlatmanızı sağlayacak bir mental motivasyon olacaktır ki doğru. Çünkü asıl kahramanın, yani kendinizi kurtaracak asıl kahramanın kendinizin olduğunu hatırlayacağınız tecrübeler yaşayacaksınız burada. Bu yüz ellilik açı ile belki çocuklarınız, belki aşk ilişkisi yaşadığınız partnerinizle ilişkinizde açığa çıkacak bir gündemle de görmediğiniz bir durumu, bir potansiyeli fark edebilirsiniz. Bu iyi yönde de olabilir.
E, belki e, aydınlanmanızı sağlayacak bir şey de olabilir. Şimdiye kadar bunu nasıl fark etmedin diye sorduracak bir e, gündem olacak sevgili ikizler burçları. E, dokuz Ekim'de Venüs Başak Burcu'na geçecek. Venüs için mekansız denilen bir e, pozisyon burası. Dolayısıyla aileniz, aile büyükleriniz, yine onların e, sorumluluklarına dair fiziki olarak eviniz, ev yaşantınız, gayrimenkullerinizin yine alımı, satımı, değeri, durumları, e, şehir, ülke, yer değişiklikleri, e, bu konularda e, kendine alan açmak adına size çok efor e, sarf ettirecektir. Küçük hesaplara da girebilirsiniz yine bu konularda. E, geleceğe yönelik olacak aslında çabalarınız bu bahsettiğim konu başlıklarında. İletişim de akıcı olacaktır. Aynı gün Mars Plüto ile bir kare açı yapacak. Romantik ilişkinizde, çocuklarınızla iletişiminizde iradenizi dayatacağınız, hırslarınızı çocuğunuza ya da sevgilinize yansıtabileceğiniz inatlaşma, zıtlaşma enerjisi hakim olacaktır. Gergin diyaloglara ek olarak takıntılara, manipülasyonlara maruz kalabilirsiniz. Tartışmalara girmemek ya da oldu da böyle bir alana çekildiyseniz de kesinlikle olayı tırmandırmamaya çalışmalısınız. Çünkü fiziksel şiddeti de tetikleyici etkiler barındıran bir açı Mars-Plüto karesi. Borsa, kripto paralar gibi yatırım alanları için olumsuz bir zaman dilimi. Yüksek meblağlarda işlem yapma için yani yapma isteğinizi kontrol edemeyebilirsiniz. Moral motivasyon alanınızda gerçekleştiği için sizi mutlu edeceği düşüncesiyle de e, ulaşmanızın zor olduğu, belki bir süredir ulaşmayı denediğiniz, e, ulaşamadığınız, hedeflediğiniz herhangi bir kişiyi, e, konuyu saplantı haline e, getirmemeye e, çalışmak da önemli e, burada. E, e, bu konularda yani bir hedefe kilitlendiyseniz e, bir kural tanımazlık etkisi veriyor yine. Biraz olumsuz etkiler söz konusu yani bu anlamda. Dolayısıyla etrafınızdaki takıntılı kişilere de dikkat edin sevgili ikizler burçları. on Ekim'de Venüs Satürn karşıtlığı gerçekleşecek. Ailenizle, işiniz, kariyerinizle ilgili bir gündeminizde kendinizi yetersiz, değersiz hissedebilirsiniz. Satürn'ün başarı, kariyer, gelecek hedefleriniz, toplumsal statünüz konularında yine o da retro döneminde dört Kasım dahil bu konularla ilgili kendinizi sorgulamalarınız e, belki e, gündeme gelecek. E, tabii aile alanınızda e, etkili e, olacak. Bu iki alan arasında yine denge kurma e, çabanız bir yandan hedeflerinize e, ulaşmanızın önünde, e, bunun hedeflerinizin önünde durduğunu düşündüğünüz, aslında öyle tarif etmek lazım. Zamanında üzerinize aldığınız e, sorumluluklar, e, bunların yerine getirilme mecburiyetleri, hani sizi kısıtlayan, sıkıştıran e, konular e, olacak. E, dolayısıyla burada bir e, yorgunluğunuz da var retrodan dolayı da. Zaten retro olmasa e, Satürn'ün başlı başına orada olması bir yorgunluk sebebi e, olabilir. Çünkü e, sınav niteliğinde olaylar yaşatıyor iki buçuk yıl e, bulunduğu yerde bizlere. E, bu karşıt açıyla da e, sevilmediğinizi, istenmediğinizi, e, değer görmediğinizi düşündürecek size. Belki emeklerinizin e, karşılığını e, alamadığınızı, hakkınızın olması gerektiği gibi e, teslim edilmediğini e, düşünerek demoralize olma e, ihtimaliniz e, yüksek sevgili ikizler burçları. on iki Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçecek. Çalışma ortamında iş arkadaşlarınızla, çalışanlarınızla e, iletişim trafiğinizde yüksek efor e, gerektirecek yine Mars burada kendi yönettiği burçta. E, sağlığınızla ilgilenmek, rutin kontrollerinizi, e, muayenelerinizi yaptırmak konusunda da e, gündeminiz yoğun olabilir. Akrebin doğası gereği de işiniz, sağlığınız, çalışma ortamında, günlük rutinlerinizde e, değişen ya da e, yeni gelişen olayları kendinizde saklama e, güdüsünde olabilirsiniz. Yani e, biraz e, gizli tutabilirsiniz gündemlerinizi Mars'ın Akrep yerleşimiyle. E, ve on dört Ekim'de Koç Terazi e, aksının ilk tutulması olan e, Terazi burcunun yirmi bir derecesinde gerçekleşecek güneş tutulması e, var sırada. E, yaşamınızda sizi e, motive eden e, alışkanlıklar, e, bağımlılıklardan bahsetmiştim e, yorumlarımın başında Güney Ay düğümü sebebiyle. İşte e, artık e, size hizmet etmeyen, e, size hizmet etmekten uzak kişi ve konulardan özgürleşmeniz gerektiğine dair bir e, etki demiştim. E, bu tutulma bazılarınızın bu konularla ilgili e, e, değişim arzusunu tetiklerken bazılarınız için de yeni bir aşk ilişkisi, e, yeni yatırım projeleri yaratmak, belki çocuk sahibi olma konusunda e, istekleriniz doğrultusunda bir zemin hazırlayacak e, etkiler getirebilecek. E, Bazılarınız için de, yani bu bilince ulaşmayanlarınız için, bu farkındalıkta e, olmayanlarınız için de e, bunları fark edeceği gündemler getirecektir. Biraz sıkıntılı e, olabilir. E, farkındalığı az olan e, ikizler burçları için söyleyeyim. E, dolayısıyla sıkıntılı gündemler e, olabilir. Çocuklarınızla e, ilişkileriniz, onların gelişimi, eğitimleriyle ilgili e, ne kadar e, çaba ortaya koyuyorsunuz? Hani bu tür e, sorular e, aslında olacak gündemde. E, özgüvenli, yaratıcı, başarılı e, bireyler olmaları konusunda e, onlara nasıl önderlik e, ettiğiniz, e, nasıl bir ebeveyn olduğunuzla ilgili sorgulamalar e, olacaktır. Yani farkındalık e, alanlarından bahsediyorum. Sevgilinizle e, hayatınıza gelen tecrübeler sizi e, nasıl etkiliyor, mutlu olmanızda ne ölçüde e, bir e, yeri var e, ilişkinizin? Yeteneklerinizi gerektiği gibi e, kullanıyor musunuz? Emek verdiğiniz sanat dalı ya da hobileriniz üzerinden e, yaşamınıza ve yaratım, e, üretim döngünüze katkı sağlamak için e, maddi getiriler için e, hangi e, girişimlerde bulunuyorsunuz? Çocuk sahibi olmaya yönelik e, bakış açınız hayatınıza e, nasıl yansıyor gibi e, bu ve benzer konuların e, güneş tutulmasıyla e, tespiti e, ve eski kalıplardan e, kurtulma, yenilere bir e, yeni bir kapı e, aralama e, konuları güneş tutulmasının e, sizinle ilgili e, etkileri olacak. yirmi bir Ekim'de Merkür Plüto karesi gerçekleşiyor. İlişkilerde gergin tartışmalar, meydan okumalar söz konusu olabilir. Manipülasyona maruz kalınabilir. İlişkileri yönetirken gücünüzü ortaya koymakla yıkıcı olmak arasındaki o çizgiyi gözetmeniz faydanızda, faydanıza olacaktır bir haftalık süreçte. Çocuklarınıza da her zamankinden daha fazla sevgi ve şefkat göstermenizi tavsiye ederim bu açı etkisinde. Aynı gün akşam saatlerinde Güneş'le Plüto bir kare açı yapacak. Enerjinizde bariz bir düşüş hissedebilirsiniz. Karamsarlık açısıdır. Ruhsal yorgunluk getirse de bu durumu iyi yönetebilenler için öncesinde ve Ekim ayı başından bu yana yatırım projeleriniz, hobi amaçlı uğraşlarınız, mesleğe, bunların mesleğe dönüşmesi, eğlence sektöründeyseniz bu alandaki kazanca yönelik eylemlerinizle birlikte gelir kaynaklarınızın eş ve aileden gelen kısımları, krediler, vergiler, borç alacak dengesine ilişkin değerlendirmeye yönelik neler yapabileceğinize odaklanabilenleriniz için başarılı, verimli bir hafta olacak diyebilirim.
E zaten yirmi ikisinde de e, Venüs-Jüpiter üçgen açısı ile aileniz, eviniz, e, arsa, dükkan benzeri taşınmazlarınızın alımı, satımı, e, değerleri, durumları, e, şehir, ülke, belki köy e, yer değişiklikleri, artık köylere de yerleşim var son yıllarda biliyorsunuz. E, ebeveyn olmanızla ilgili e, mutlu olacağınız gelişmelerin e, olacağı bir haftalık sürece gireceksiniz. Bir önceki sıkıntılı e, konuları e, unutturacak e, güzellikte şanslı bir dönem diyebilirim. Yatırımlar için yine şanslı, emlak e, sektörü için. E, tabii yatırım tavsiyesi olarak e, alınmasın bu söylediklerim. Uzun zamandır satılmasını e, beklediğiniz bir mülk satılabilir ya da almak istediğiniz bir mülkü alım fırsatı e, doğabilir. Belki e, şehir değişikliği e, gözünüzde büyüyordu. E, bunu kolaylıkla halledebilecek destekler bulabilirsiniz. E, kolaylıkla kiracı bulmak ya da kolaylıkla kiralık bir ev bulmak da olabilir. E, tüm bu konu başlıklarında işlerinizi rahatlıkla e, halledebilirsiniz. Evlilik kararı vermek, çocuk sahibi olmaya e, karar vermek, ev ya da başka bir mülk e, almak, aile büyükleriyle ilgili e, varsa problemlerin e, kalıcı olarak çözülmesi, e, şanslı çözülmesi için şanslı zamanlarda olacaksınız bir hafta boyunca. Aynı gün akşam saatlerinde Merkür e, Satürn üçgen açısıyla da işiniz, mesleğinizle ilgili çalışma ortamı, iş arkadaşlıkları, sağlığınız, varsa evcil hayvanlarınız, beslenme, spor rutinlerinizle ilgili değişiklikler, yenilikler için kalıcı sağlam adımlar atılabilir. Yine güzel gelişmeler olabilir hayatınızda. Yeni bir iş teklifi belki. Mevcut işinizde yükselme, ofisinizin yenilenmesinden tutun belki bir tedavi sürecindesiniz. Kalıcı iyileşme sağlayan bir tedaviye başlayabilirsiniz. Yeni bir sağlıklı beslenme ve spor rutini gibi hayat kalitenizi artıracak gelişmeler içinde olabilirsiniz. Ve yirmi dört Ekim'de Güneş-Satürn üçgeni yine bu konularınızı destekleyici şans ve fırsatlar açısından kıymetli, kalıcı etkiler verecektir. Ayın yirmi sekizine geldiğimizde de son bir buçuk yılınızın ana gündemlerini belirleyen Boğa Akrep aksının son tutulması gerçekleşecek. beş derece Boğa burcunda saat yirmi üç yirmi üçte. Jüpiteryen, Merküryen ve Marsiyen bir tutulma, aslında yok yok bir tutulma. E, tutulma sahibi Venüs e, ülke genelinde ekonomiye vurgu yapıyor e, Venüs'ün olması. E, Boğa burcunun yücelimiyle, ay yücelimiyle e, ani ve büyük olayların patlak vermesi söz konusu olabilir. Yine Jüpiter burada e, bu olayları daha büyütücü bir e, etki verebilir. Tabii bunlar olasılıklar, yine belirteyim.
Sizinle ilgili de aydınlanma sonucu ya da bitmesi gereken e, konularda artık tamam mesajını e, alacağınız bir tutulma olacak Boğa Akrep aksında. E, sosyal hayatınız, günlük rutinleriniz, e, hayat kalitenizi ve iç dünyanızla kontrolünüz dışındaki bilinçaltı ve sizden e, gizli her türlü eylemin olduğu alanda potansiyel hastalıklar ve bunların e, şifalanması alanıdır da aslında. E, bağışıklığınızı, e, e, stres, çalışma koşulları, e, yıpranmalar, düzensiz yaşam alışkanlıkları, hani beslenme gibi, e, bu gibi faktörler e, yer alıyor ve son bir buçuk yılda e, bu konu başlıklarında neler e, yaşadıysanız, eğer e, bunlara özen gösterdiyseniz mesele olmayacak. E, ama göstermedi de e, ruhsal sağlığınızı, e, mental ya da fiziksel sağlığınızı önemsemeden e, bir, bir buçuk yıl geçirdiyseniz, şartlar e, neyi gerektirdiyse tabii ki, e, diğer astrolojik göstergelerle bir üç altı aya yakın yine e, bu tutulma etkileri devam edecek. E, dolayısıyla yine e, bu, burada size e, artık bakış açılarınızı, bu yaşam tarzınızı değiştirmenizle ilgili e, yine e, uyarılar gelecek diyebilirim. E, yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Yani iş ortamı, iş arkadaşlıkları, sağlık e, alanında, evcil hayvanlarınız da yine bu alana dahil. Günlük sorumluluklarınız, görevlerinize dahil. E, herkesin e, doğum haritaları tabii ki potansiyelleri, eylemleri farklı olduğu için bir yükselen ikizler olarak herkes aynı şeyi e, yaşayacak e, demiyorum ama e, aslında amaç e, ay düğümleri ile belirlenen tutulma alanlarında e, bu belirttiğim konuları e, tamamlamanız e, ve yeni etaba bunları cebe koyarak, yani bu tecrübeleri cebe koyarak sağlıklı bir şekilde yola devam etmeniz. E, dolayısıyla sağlığınızı e, önemseyeceğiniz, önemsemeniz gerektiğini, önemsemeniz gerektiğini anlayacağınız gerginlikte gündemler bekleyebilirsiniz e, bu ay tutulmasında. otuz bir Ekim'de de Venüs Uranüs üçgeniyle aile, kariyer alanınıza ait konularda beklenmedik güzel gelişme fırsatları bulabilir, sevinçli haberler alabilirsiniz. Bununla birlikte Uranüs'ün bir pişmanlık enerjisi barındırdığını söyleyeyim. Astrolojide de sağ gösterip sol vurur denir Uranüs için. Dolayısıyla gelen fırsatları mutlaka iyi analiz ederek kullanmanızı öneririm. Sevgili ikizler, Ekim ayına dair söyleyeceklerim bunlar. Umarım tüm aydınlık enerjilerinden yüksek fayda elde ettiğiniz güzel bir ay olsun sizler için. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.